Herkese selamlar. iSRO METIS sıfırdan serimizin yüz üçüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde alttan gelen arkadaşlarımızı böyle bir etkinlik yapalım dedik. Kale Dungeon'ına atıyoruz. Kale Dungeon ile ilgili çok fazla içerik yok. E, açıklayıcı olması adına söyleyelim. Bandit'te ve bütün kalelerde arkadaşlar bu dungeon var. Burası savaş alanının yapıldığı kısım. Savaş zamanı değildi. Daha sonraki zamanlarda buraya geldiğinizde Fortress, e, Bandit Fortress Administrator var. Buraya tıklayıp buradan dungeon açabiliyorsunuz. Şöyle biz generate diyelim, açtık. Şimdi buradan içeri tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya girmek için altı yüz K gold'a ihtiyacınız var. Giriş sınırı tek seferde otuz kişi olarak sınırlandırılmış durumda. Burada ne var arkadaşlar? Burada altmış level'dan yüz on level'a kadar unique'ler ve moblar mevcut. Yani canavarlar mevcut. Biz bunları kesiyoruz arkadaşlar. Bunları kestiğimiz zaman ne oluyor? Düşük level arkadaşlarımız hızlı bir şekilde exp almış oluyor. Bizim Guild, Union komple böyle girdiler. Gördüğünüz gibi ben de şöyle bir bufflanayım. Şu bazı buff'lara gerek yoktu ama neyse bastık artık. Ee, şöyle bufflandım arkadaşlar. Burada gidiyoruz. Biz bugün altmış seksen arası arkadaşlarımızı kasmak için buraya geldik. Burada strong moblar var. Ben bu odayı döneceğim. Ama bir sonraki odada da unique'ler var. Arkadaşlarımız da unique'leri kesecekler. Şöyle yirmi dakika sürüyor bir seferde. Bakın burada unique'ler var. altmış beş seksen arası burada unique'ler mevcut arkadaşlar. Şöyle unique'leri sadece bir kere göstermek için buraya geldim. Buradan kaçıyorum artık. Gidiyorum. Arkadaşlarımızın içine inşallah çekmeyiz unique'leri. Onlar burada kasacaklar. Biz de burada kasacağız arkadaşlar. Arkadaşlarımızı. Burada ne var? altmış level'dan ee, şöyle devilimizi de koyalım. altmış level'dan seksen yedi level'a kadar strong canavarlar var arkadaşlar. Şu zerkimi de ben bir doldurayım. Bunları ne yapacağız? Keseceğiz. Şöyle basabilirsem. Bunları keseceğiz. Arkadaşlarımızla Union Party kurduk. Oradan exp alacaklar. Hemen şöyle devam edelim. Diğer odada da iki arkadaşımız unique'leri kesiyor. Ferdi ve Murathan orada unique'leri kesiyor. Biz de Caner'le birlikte burada strong mobları kesiyoruz. Bu strong moblar normalde nereden çıkıyor? Sizin de bildiğiniz üzere Monster Scroll ve Pandora'lardan çıkıyor arkadaşlar. Yani bedava Monster Pandora yirmi dakika boyunca e, kesmiş, açmış gibi oluyoruz burada. E, buraya günde iki kere girilebiliyor arkadaşlar. ikiden fazla giremiyorsunuz. Bir tur yirmi dakika sürüyor. yirmi dakika, yirmi dakika, toplamda kırk dakika burada unique. E, sonrasında ne var başka? İşte bu strong moblar var. Bunları kesebiliyorsunuz. Şöyle bir harita bu kısmında şöyle göstereyim. Bu kısmında, bu kısmında ve şu kısımlarında ayrı ayrı level'larda unique'ler mevcut. Dediğim gibi sadece Bandit'te değil, e, bütün kalelerde bu e, şeyler, dungeonlar mevcut arkadaşlar. Yani Konstantin'de de var, Hotan'da da var, Jangan'da da var, Bandit'te de var arkadaşlar. dört kalenin dördünde de bunlar mevcut. E, düşük level'larda böyle arkadaşlarımızı kasmak için çok güzel bir yer. Hepsinde aynı şey. Hepsinde D V Cave atıyor arkadaşlar. Doğan Cave atıyor. Şey olarak e, ekstrası yok yani. Farklı bir yere atmıyor. Burada hızlı hızlı exp kasabiliyor arkadaşlarımız. Yani az önce işte iki level, üç level atlayanlar vardı. Hem unique'leri kesiyoruz bir yandan yüksek attacker'larımızla, hem de e, strong'ları kesiyoruz. İki odayı şöyle kasılan arkadaşlarımızı yan tarafa tam aramıza alıyoruz. İki yan odada unique'ler, oyunun başında gösterdiğim unique'ler var. O unique'ler kesiliyor. Burada da biz böyle strong'ları kesiyoruz. Ben şöyle bizim nuke'miz için toplayayım yaratıkları. Şey, wizard'ımız için. Toplu toplu sallayalım, keselim. Arkadaşlar da burada bekliyorlar. Ee, ara ara, her zaman olmuyor arkadaşlar. Yani ben de işli, benim de işlerim oluyor. Diğer arkadaşlarımızın da işleri oluyor. Her zaman olmasa da e, çoğu zaman yapmaya, etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Lütfen bu oyuna başlayan e, arkadaşlarımız bilgi edinmek için özelden yazmasın arkadaşlar. Ya Discord sunucumuzdaki genel sohbetten yazın ya da e, Guild'den, Union'dan yazın arkadaşlar. Ya da sesli sohbete gelip öyle sorun. Çünkü yani herkese tek tek dönüş maalesef yapamıyorum. Onu belirteyim. Bir de böyle etkinlikler olacağı zaman mikrofonunuzu açmasanız bile lütfen dinlemek açısından e, Discord odamıza gelin arkadaşlar. Çünkü organize etmek bu işleri gerçekten çok zor oluyor. Yani şurada üç tane parti kuracağız. Bir Atakırların partisi. Şu arkadaş yanlış mı girmiş? altmış dokuz. Neyse, yanlış girmiş ama olsun. Bir Atakırların partisi. Bir e, kırk beş altmış arası arkadaşların partisi. Bir de altmış beş seksen arası arkadaşların partisi şeklinde üç parti kurmaya çalıştık. üç parti kurana kadar, yani herkese laf anlatana kadar canımız çıktı. Lütfen sohbete gelin arkadaşlar. Uzun lafın kısası böyle. E, şimdi yirmi dakika boyunca burada sürekli bu moblar spamlanacak. Sizin de gördüğünüz gibi altmış level'dan seksen yedi level'a kadar bütün moblar mevcut. Her level aralığında arkadaşımız burada exp alacak. Diğer odalarda daha yüksek stronglar da var arkadaşlar. Daha yüksek unique'lerin olduğu odalarda daha yüksek stronglar da var. Ee, onlar da level, arkadaşlarımızın level'ı yükseldikçe onları da gidip kesebiliriz. Arada öyle etkinliklerde yapıyoruz. Bilginiz aklınızda olsun. Şurada bir arkadaş level atladı mesela az önce.
Ama lütfen şunu söylüyorum. Zaten buraya kırk beşten aşağı gelen arkadaşlar X alamıyorlar. Onu söyleyeyim. E, oyuna geldiğiniz zaman arkadaşlar lütfen beni kas gibi şeyler söylemeyin. Bana level atlat gibi şeyler lütfen söylemeyin. Çünkü, e, yani herkes aynı level aralığında olmadığı için öyle bir şey yapmamız çok mümkün olmuyor. Ancak böyle toplu etkinliklerde işte level aralığına göre bir yer belirleyip oraya giriyoruz. Ve bu şekilde kasılıyorlar. Zaten kendinizi kasmanız da çok zor değil arkadaşlar. Yani yetmişe kadar, yetmiş altıya kadar, seksene kadar, e, çok da zor kasma. Kasmak çok da zor değil açıkçası. E, görüyorsunuz bir tane Warlock'umuz var. Warlock'u ben elle kasıyorum. Ya bota atıyorum, elle kasıyorum kendim. Yavaş yavaş kasıyorum. Gayet de zevkli, hızlı bir şekilde ilerliyor demiş olalım. Caner mesela sıfırdan başladı Caner'de. Şu an yüz iki level. E, elinde on beş derece staff'ı var mesela. Kendisi yaptı arkadaşlar yani çarını yavaş yavaş. E, elle kasarak. Arada böyle işte etkinliklerde dungeon'a gelerek X kastı. Şimdi de sağ olsun rica ediyoruz. İşte dungeon'da oynayacağız Caner, yardımcı olur musun diyoruz. Caner de geliyor. Murathan zaten keza, e, sürekli geliyor. Ferdi'nin yüksek çarı var. Wizard'ı var. Sağ olsun hiç eksik etmiyor. Her zaman getiriyor. E, bu şekilde elimizden geldiği kadar ben de Winglet'i çekiyorum. Elimizden geldiği kadar, e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben burada bota salmıyorum. Zaten yirmi dakika bot ayarlarımı açıkçası bozduğuma değmiyor. E, elle kasıyorum. Yani iki atakır olmamıza rağmen çok seri burada canavarlar çıkıyor. Hiç boşta beklemiyoruz. Ve içerideki unique'lerin de şöyle bir özelliği var. Kestiğin, kestikten bir dakika sonra bakın mesela şu an şey geldi. Ferdi geldi Asil çarıyla. Asilli Wizard ile yüz yirmi beş level. on yedi derece staff'ı var elinde. Ee, ne oldu? Muhtemelen içerideki unique'ler bitti. Kendisi bu, bize buraya desteğe geldi. O da şimdi burada kesecek bizimle beraber. Unique'ler çıktığı zaman Murathan söyleyecek ona, tekrar içeri gidecek. Unique'ler bir dakika arayla spamlanıyor arkadaşlar. Siz ne kadar keserseniz, yirmi dakika içinde ne kadar kesebilirseniz o kadar, e, spamlanıyor, yeniden doğuyor. Biz de mümkün olduğu kadar çok bir şekilde kesiyoruz. O tarafta unique'ler kesiliyor, bu tarafta strong'lar kesiliyor. Derken arkadaşlarımız bu şekilde exp alıyorlar arkadaşlar. Böyle kasmaya çalışıyoruz işte. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi lütfen önce kendiniz biraz kasın. <clears throat> Çünkü yani yanlış anlamayın, bir hevesle başlayan çok fazla arkadaşımız oluyor. E bir hevesle geliyor, biz burada işte zaman ayırıyoruz, hani kasıyoruz, gerekirse çarları slottan çekiyoruz. Ee, Arkadaşımız beş gün sonra on gün sonra oyunu bırakıyor. E hani bizim de bir beş gün on gün zaman kaybımız oluyor. O yüzden diyorum lütfen önce kendinizi biraz kasın ve lütfen etkinlik zamanlarında takip edin. Etkinlik zamanlarını Discord kanalından duyuru şeklinde herkesin görebileceği şekilde, herkese açık bir şekilde paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, Guild'den de yazıyoruz, Union'dan da yazıyoruz, sohbette de söylüyoruz. Yani etkinliği kaçırmanız söz konusu olmuyor. En azından bir saat kala söylüyoruz. Bazen bir gün öncesinden söylüyoruz. Yapacağımız etkinliğe göre değişiyor. Arada Medusa kesiyoruz. Ee, mesela geçenlerde bir Medusa kestik. Videoyu almadım. E, alsak olur muydu? Aslında olurdu. Ama Discord'da sohbet ediyorduk. Arkadaşlarla sohbet sarınca dedim yani bu da videoda olmayı versin. Ee, Medusa'ya gittik. Medusa kestik. Yağız Hocam da sağ olsun. Yağız Hocam kendisi de geldi. Medusa da bize yardımcı oldu. üç atak olduğumuz zaman e, bir, biraz o da yetişemiyor gibi. Ama dediğim gibi Ferdi birazdan gidecek arkadaşlar şeye. Unique çıktığı zaman Unique odasına gidecek. Hatta şu an gidiyor. Muhtemelen yeniden Unique'ler çıktı. Orayı sadece size girişte gösterdim. E, Unique'lerin hepsi farklılık gösteriyor. Buradaki içeridekiler e, bir seviyesi, yani üç tanesi beşer, beşer level fark var aralarında. altmış, altmış beş, yetmiş, e, yetmiş, yetmiş beş, seksen şeklinde. üç tanesi Mujiki şeklinde. üç tanesi de bu kırk level taşlar var ya, kaya adamlar, golemler. kırk, üç tanesi de golem şeklinde oluyor. Yani aynı anda o bir odanın içinde altı tane karakter, altı tane unique oluyor. Bunları kesiyorsunuz. bir dakika sonra yeniden atıyor. Bakın after ten minute diye bir uyarı verdi. on dakika sonra burası kapanacak diyor. on dakika içinde ne kestin kestin diyor. Sınırsız bir şekilde burada böyle strongları atıyor ve orada da unique'leri atıyor. Sadece dediğim gibi birer dakika e, unique'lerde bekleme süresi mevcut. Biz de böyle hızlı hızlı bunları kesebildiğimiz kadar kesiyoruz. Arkadaşlar da burada X, X ticket'larını açıyorlar. İşte S P ticket'larını açıyorlar. Şöyle çekeyim hatta şunları da. Luremizi yapalım. X ve S P ticket'larını açıp burada değerlendiriyorlar. Hızlı bir şekilde level atlıyorlar. Buraya girmenizi ne zaman tavsiye ederim? En azından sekiz derece setinizi yaptıktan sonra, token'la sekiz derece setinizi yaptıktan sonra gelmenizi tavsiye ederim. Diğer türlü token krizine giriyorsunuz. Ee, sun, eşya, silah vesaire alamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, öyle bir dezavantajı oluyor hızlı bir şekilde level atlamanın. Ee, başka da herhalde söyleyeceğimiz bir şey var mı? Başka da söyleyeceğimiz bir şey yok. yedi düvele karşı guildimizi doldurduk.
elli yedinci alay seviye üç bir guild. yirmi beş kişi alabiliyor tek seferde. yirmi beşte yirmi beş orayı da doldurduk. Orayı hızlı bir şekilde level atlatmaya çalışıyoruz şu an. Ki yeni gelen arkadaşlarımıza, e, davet atabilelim. Guild'e gelemezseniz de arkadaşlar üzülmeyin. Yani en kötü üçüncü guild'i açarız. Sıkıntı yok. Yeter ki, e, oy, siz oynayacağım deyin. üçüncü guild'i de açarız. dördüncü guild'i de açarız. Her birine aktif olan yeni gelen arkadaşlarımızdan birinin masterlarını veririz. Guild ile ilgilenir. E, level'lar yükseldiği zaman da yüksek kalelere saldırırız. Hotan'a saldırırız. Jangan'a saldırırız. Belli mi olur? Belki bütün kaleleri alırız. Neden olmasın? Sonuçta önemli olan çok yüksek çarınızın olması değil, çok yüksek oyuncu sayınızın olması arkadaşlar. Ne kadar burada kalabalık olursak o kadar güçlü oluruz diyelim. Ee, buraya Guild ve yedi düvele karşı da girebiliyor. elli yedinci alay da girebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli yedinci alayın da şurada isimlerini görebiliyorsunuz. elli yedinci alaydan arkadaşlarımız da buraya gelebiliyorlar. Bir sıkıntı yok. Yani Union'daki bütün guildlerimiz buraya giriş yapabiliyorlar ki zaten sadece kendi çarlarımızla, kendi guildlerimizle Union yaptığımızda önceki videolardan söylemiştim. Şöyle yine çekeyim şunları. Şöyle. Şöyle çekelim. Ne kadar fazla mob bir arada olursa alan skill'leri o kadar etkili oluyor arkadaşlar. Sizin de takdir edeceğiniz gibi. Zerk tüplerim yok. <laughs> Zerk tüplerimiz olsa aslında burada full zerkli, e, daha da hızlı kesebiliyoruz, kasabiliyoruz ama zerk tüplerimiz yok. Bu şekilde elimizden geldiği kadar kesiyoruz. Zaten hani full zerkli olsak da burada yani şu an bile aşağı yukarı o da anca dönüyor arkadaşlar. Anca yetiyor bize. Zerk tüpleri de olsa biraz şeye gider. Ha, burada şey de geldi. Ferdi de geldi. Muhtemelen diğer taraftaki unique'leri kesti. Şöyle ben de o zaman ne yapayım? Lure yapayım seriden. Bir tane zaten Wizard'ımız var. Ee, şey de geldi bizim. Murathan da geldi Warlock'uyla. O da topluyor. Alan, alan debufflarını atıyor vesaire. Hızlıca kasıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu videoyu belki önceden paylaşabilirim. <laughs> Ee, diğer videoda yüz yirmi dört yeni olmuş olabiliriz. Hani videoların sırası karışmadı arkadaşlar. O videoyu yüz yirmi beş olduğumuz zaman paylaşacağız. Hani onun öyle bir, nasıl diyelim, öyle bir amacı var onun. yüz yirmi beş olduğumuzda paylaşacağız. O yüzden hani diğer videoda eksi yüzde sıfırlarda görebilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Videoların sırası karışmış olmuyor arkadaşlar. Her şey bir anda olmadığı için böyle paylaşıyorum.
Ee, burada bir de şöyle bir şey var. Şimdi ilk girdiğiniz zaman yirmi dakika saymaya başlıyor. Ondan sonra on dakika kaldığı zaman az önce on dakika uyarısını verdi zaten. Gösterdim size. Ee, on dakikada uyarı veriyor. on dakikada uyarı veriyor. beş dakikada uyarı veriyor ve son bir dakikada uyarı veriyor. Yani o ara ne kadar çok canavar keserseniz o kadar fazla exp alırsınız. Günde dediğim gibi iki kere girilebiliyor. ikiden fazla girmek mümkün değil arkadaşlar. Giriş altı yüz K. Gelen arkadaşlarımızda gold olmadığı zaman soruyoruz. Hani gold'unuz var mı yok mu diye. Olmayanlara veriyoruz. Bu şekilde onları da içeri alıyoruz. Bakın beş dakika uyarısını verdi. beş dakika sonra bizi buradan dışarı atacak. Yani Winglet'i zamanında Discord'da da söyledim az önce. Winglet'i zamanında e, Spear Nuke'i açacağım ama Wizard açsaymışım çok daha efektif, çok daha güzel olacakmış. E, ama Wizard açsaydım da sizin seyir keyfiniz pek olmaz arkadaşlar. Nuke biraz daha kendini Wizard'a göre seyrettirebilen bir build. E bir de bunun yani Çin'in biliyorsunuz rezilliği <laughs> bizim gibi eski oyuncuların hoşuna gidiyor. Yani herkes Spear Nuke'ydi, S S Nuke'ydi. Bu tarz şeyleri seviyor bizim burada biliyorsunuz. Ee, şey gitmiş. Bizim arkadaşlar gitmiş. Hatta Caner şurada kese dursun. Ben size şu unique'leri de göstereyim bir tur. Bıraktım burayı. Şöyle gidiyorum unique'lere doğru. Hatta bir de şurada bufflanayım. Arkadaşlarımız burada arada duruyorlar. Onlar öyle exp alıyorlar. İşte şöyle gidelim bakalım şu unique'lere doğru. Şöyle de size bir tur göstereyim. Bakın şurada golemler var yetmiş beş level. Bunlar çok fazla yatır atıyor. Ben şeyimi çekiyorum. Volume'u çekiyorum. Keyfime bakıyorum. Burada e, Muratan ve Ferdi ikisi yeterli oluyor arkadaşlar buradaki unique'leri kesmeye. Zaten düşük oldukları için. altmıştan başlıyor seksene kadar. Bakın yatır atacak şimdi. altmıştan başlıyor seksene kadar. Buradaki unique'leri kesmişler bu arada. Son bir tek bu kalmış. E, üç üç altı tane unique atıyor burada. Onu da söyleyelim tekrar. Kestikçe yeniden çıkıyor. Yeniden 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 çıkıyor. Ben şöyle tekrar geldim buraya. Onlar orada unique'leri kesiyorlar. Biz burada strong'ları kesiyoruz. İki odadan maksimum verimi elde etmeye çalışıyoruz bu şekilde.
Dediğim gibi arkadaşlar bakın şöyle Union Party yapıyoruz. altmış, elli sekiz, elli sekiz, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş iki, altmış dört e, char'lar böyle. Yani level aralığı birbirine yakın olan char'ları aynı partiye sokmaya gayret ediyoruz. Attacker'ları da ayrı bir partiye alıyoruz ki X bölmesin. E, yüzde yirmi daha az X bölüyor, öyle söyleyelim. yüzde yirmi de iyi arkadaşlar. Yani böyle yaptığınız zaman beş canavardan full X alıyor, alıyorken e, diğer türlü yaparsanız beş canavarın bir tanesini boşuna kesmiş, kesmiş oluyorsunuz. Daha fazla X vermeye çalışıyoruz arkadaşlarımıza. Buradaki en düşük yaratık bu arada altmış level. Yani buraya en düşük kırk beş level karakterin gelmesinde fayda var. Çünkü biliyorsunuz maksimum on beş level üstünüzden X alabiliyorsunuz arkadaşlar. Optimum level da on birdir. Aklınızda bulunsun. Yani bir taksiye giriyorken kendi ya da işte bir unique'e gidiyorken kendi level'ınızın üstüne on beş koyun. Eğer on beş koyduğunuz zaman o unique'in level'ı sizi geçiyorsa ondan X alamazsınız. Ee, on bir koyduğunuzda on bir koyduğunuzda ki unique'in level'ı on bir, sizin level'ınıza on bir eklenmiş haliyle konuşamadım, anlatamadım. Ee, aynıysa ondan da maksimum verimi alırsınız. Yani şöyle bir örnek verelim. Mesela Lord Yarkan kaç level? seksen level arkadaşlar. on beş level çıkın. yetmiş, e, altmış beş level bir karakter Lord Yarkan'dan X alır. Ama e, altmış dokuz level bir karakter Lord Yarkan'dan maksimum X alır arkadaşlar. Bakın altmış beş level ve üzeri karakterler X alır. Ama altmış dokuz level karakter Lord Yarkan'dan maksimum X alır. Lord Yar-, Lord Yarkan üzerinden, e, bir örneklendirme yapmış olalım. Şuraya da sallayalım. E, son bir dakika kaldı. Bir dakika sonra burası kapanacak. Bizi de dışarı atacak. Kalenin içine atacak. Burası neresi? Çıktıktan sonra ben size göstereceğim burasının neresi olduğunu. E, burası Bandit'in Bandit Savaşı'nın yapıldığı yer. Bandit Kalesi'nin savaşının yapıldığı yerin iç kısmı arkadaşlar. Yani savaşın birebir yapıldığı yer. Savaş zamanı burada normal player'larla, e, savaş yapılıyor. Kesebildiğimiz kadar son saniyeleri de değerlendirelim. Maksimum verimi elde etmeye çalışalım arkadaşlar. Yani Pandora M S açan arkadaşlar için burası bulunmaz nimet. Yani sürekli burada Pandora M S varmış gibi yirmi yirmi kırk dakika boyunca sürekli Pandora M S açılıyormuş gibi. Yine Ferdi de geldi. Oradaki unique'leri halletmişlerdir muhtemelen. Artık son kesebildiğimiz son moblar bunlar.
Derken bizi dışarı attı. Gördüğünüz gibi e, bu akşam bu kadar bir arkadaşlar, bu kadar bir ekiple girdik. E, bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Ya da videonun sonuna gelmeden önce size şu şeyi de göstereyim. E, buranın nereden girildiğini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen e, Town dedim, Jangan dedim. Dünyaya geçtim. Arkadaşlar burası Bandit e, Fortress yazan yerin şu iki kapıdan da giriş yapabiliyorsunuz. Jangan için şu üç kapının birinden giriş yapıp Jangan Kalesi'ne giriyorsunuz. E, Hotan için şu üç kapıdan birinden giriş yapıp Hotan'ın savaş alanına giriyorsunuz. E, Konstantin için de şu üç kapıdan birinden giriş yapıp Konstantin alanına giriş yapıyorsunuz arkadaşlar diyelim. Videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenirseniz, bana destek olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.